Herkese selam arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Limit türev integral kampımızın türev dokuz videosuna hoş geldiniz. Bu videoda çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Geometrik yoruma bir önceki videoda başlamıştık. Burada da buna devam edeceğiz. Bir yaklaşık dokuz adet sorumuz var. Teğet türev ilişkilerini inceleyen türev on videosunda teğet normal denklemleriyle alakalı işlemleri yürüteceğiz. Daha sonra ekstremumlar vesaire artan azalanlık maksimum diyerek konumuza devam edeceğiz. İlk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Yukarıdaki şekilde gx fonksiyonu f fonksiyonuna ikiye a noktasında teğetmiş bak. O zaman a'ya gidiyor, zaten yükseklik olarak da vermişiz. Ve bize şu şekilde bir türev vermiş. Bakın burada bileşke fonksiyon türevinde ne yapıyoruz biz? F'in türevi iki çarpı g'nin türevi içinde f iki bir bölü dokuza eşit. Şimdi f'in türevi iki ne demek arkadaşlar? Bunu bulalım. F'in türevi iki, f fonksiyonuna ikiden çizilen şu teğetin, ki teğet zaten bu. Teğetin eğimi, yani şuradaki açının tanjantı, o da ne yapıyor? A bölü dört. Buraya a bölü dördü yazdım hocam. Peki bir size bir soru. G'nin türevi f iki. Şimdi G zaten bakın mx artı n şeklinde bir şey. Yani bu doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal bir fonksiyon olduğu için bunun türevi zaten ne olacak? Bakın G'nin türevi sadece m'i verecek. Ve ben burada x yerine ne yazarsam yazayım sonuç hep aynı olacak. E peki size bir soru. Buradaki m zaten buradaki açının tanjant değeri demek. Buradaki tanjant değerinin de a bölü dört olduğunu az önce söylemiştik zaten. bir bölü dokuza eşitmiş. Yani aslında fonksiyona iki ya da eksi iki vermenin hiçbir anlamı ya da değeri burada yok aslında. Hemen şöyle yapalım. A kare bölü on altı bir bölü dokuza eşit. on altıyı karşıya atalım. A kare buradan on altı bölü dokuz. Demek ki buradan ne gelecek arkadaşlar? A'mızın iki tane değeri var. A buradan dört bölü üç ya da eksi dört bölü üç olacak. Ama bizim uzunluğumuz pozitif olduğu için biz cevap olarak dört bölü üçü alıyoruz sevgili öğrencilerim. Tamam mı? Gayet açık ve net bir şekilde soruyu çözdük. Geldik ikinci sorumuza. Evet, şimdi burada dikkatli bir şekilde işlem yapmamız lazım. Şimdi f kare içinde x çarpı bir şey vermiş. H fonksiyonunu vermiş bize ve yanda da iki x eksi iki şeyini vermiş. iki x eksi ikiyi bir kere verdiğine göre arkadaşlar ben burada da iki versem burası zaten ne yapıyor? altı yapıyor değil mi? H dört yazalım. H dört altı. H fonksiyonuna dörtten çektiğim teğetin eğimi de neye eşit? Bakın teğetin eğimi de ikiye eşit. Burada bir sıkıntı yok. Zaten aslında sadece bize bunlar yeterli. Yani şu fonksiyonun birde kesiyor. Bunu yazmasak da problem değil. Biz daha çok bunları burada kullanacağız. Bakın tekrar söylüyorum. H fonksiyonuna, H hangisi? Şu pembeyle çizdiğim. dörtten çizdiğim teğetin eğimi zaten buradaki x'in katsayısı demek. O yüzden iki olacak. Yani biz sadece ve sadece şunları kullanarak cevaba ulaşacağız. Şimdi her iki tarafın bir türevini alalım. Şimdi bakın üstü aşağı indirdim. Üstü bir azalttım.
Bakın üst bir azalttım. Bunu da yazdım. Şimdi içinin türevine geçiyorum. İçinin türevi bir çarpım türevi. Buraya dikkat edin. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. İçinin türevini de aldım. Çarpı f'in türevi içinde x çarpı h iki x. Sağ tarafın türevine geldim. Bu da iki x artı dört. Şimdi dikkat edin abi. Bende h iki x var ve h dördü vermiş. Demek ki benim x yerine iki yazmam lazım. X yerine bir iki yazıyorum bakın. F içinde iki çarpı h dört çarpı burası ne yaptı? H dört artı dört tane h türev dört. Bu da tamam. Çarpı f'in türevi içinde iki tane h dört eşittir. iki yazarsam burası sekiz yaptı. X yerine iki yazmıştık. Şimdi h dört zaten bakın altı. Demek ki burası altı. Demek ki burası altı. Demek ki burası altı. Burası da iki. Ne yaptı abi burası? altı, sekiz daha on dört. Bak on dördü yazdım. Başta bir tane iki var. Onu yazdım. altı kere iki burası ne yaptı? on iki. F on iki. Burası da on iki yaptı. F türev on iki. Zaten dikkat ederseniz eğer benden istediği ifadeyi şu an yakaladım. Bak burada. Benden istediği ifadeyi şu an yakaladım. Ve bu ifade kaça eşit arkadaşlar? sekize eşit. yirmi sekizi dörde böldüm. yedi tane benden istediği ifade on iki çarpı f türev on iki eşit. Demek ki aradığımız cevap da iki bölü yedi olacak. Bu yediyi alıp bunun altına atar isek. Buna bir yıldız koyalım arkadaşlar. Çünkü burada işlem hatası yapma ihtimali bir öğrencinin çok yüksek bence. Bir ünlem koyalım. Bunu bence dikkatli bir şekilde kendiniz de çözerseniz daha sağlıklı olur diye düşünmekteyim. Geldik soru üçe. Şekildeki D doğrusu f fonksiyonuna K noktasında teğetmiş. Tam burası K demek. G'nin türevi bir buymuş. Hmm, yeni bir G fonksiyonu tanımlamış bize burada. Yani f dört x bölü x karenin gx olduğunu söylüyor. Demek ki ben burada bir kere bunun nereye gittiği hakkında henüz bir fikrimiz yok. Şuraya A diyelim şimdi, bilmiyoruz. Zaten onu soruyor bize değil mi? A'yı soruyor. Tamam. O zaman yazalım f dört A demek. F'i dörtten çizilen teğetin eğimi, yani f türev dört de şuradaki açının tanjantı A bölü dört. Yani ben sadece A'ya bağlı bir denklem bulursam A'yı bulmuş olacağım. G'nin türevini de vermiş bakın bize. Şurada bir bölüm türevi alalım. Bakın G'nin türevi şöyle yazalım. G'nin türevi x. Üsttekinin türevi çarpı alttaki eksi alttakinin türevi çarpı üstteki bölü alttaki ifadenin karesi x üzeri dört. X yerine bir veriyorum. Dikkat edin çünkü G biri vermiş. X'e bir verirsem aşağısı bir üzeri dörtten bir yapacak. Yazmaya hiç gerek yok. bir verelim burada. dört tane. Buraya da bir verince bu da gitti. F türev dört. Eksi iki tane f dört.
eşitmiş eksi üç. Çünkü G bir ayarladık biz. G birde eksi üçmüş. Bunu da kullandık. Burası zaten A bölü dört. Burası da iki A imiş. Yani iki A bölü üçten iki A çıkartıyorum. Ne yaptı? Eksi dört A bölü üç eksi üçe eşit. Bunlar gitti. dört tane A dokuza eşit. A buradan dokuz bölü dörde eşit olacak sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Bu da güzel bir örnek olmuş. Geldik soru dörde. Geldik soru dörde. Şimdi bakın bir kere burada ben f'in eksi ikideki görüntüsünün ne olduğu hakkında bir fikrim yok. O yüzden ben şuraya bir A diyeyim. Bir A diyelim. Soruda bildiklerimizi yazalım. F eksi iki A f'in türevi eksi iki neye eşit bak. Eksi ikiden çizdiğim teğetin eğimi. Bak teğet bu. D zaten teğettir diyor. Şuradaki açıya bakın. Yani aslında bu zaten bu taraftan geldiği için eğim eksi olacak bir kere. Şu uzunluk, bakın şu uzunlukla şu uzunluk zaten birbirine aynı. Demek ki buraya ben A demiştim. Yani eksi A bölü M artı iki. Karşı bölü komşu uzunluğunu buldum. Şuradaki çizgi çektiğim açı. Şimdi ben bunları soruya yerleştireyim. Artık grafikle bir işimiz yok. Yerine koyarsak arkadaşlar bakın ne geliyor. A eksi artı yedi tane eksi A bölü M artı iki eşitmiş sıfır. Şu eksiliği bir karşıya atalım. A eşittir yedi A bölü M artı iki. Bakın A'lar gitti. Burada kaldı bir. İçler dışlar yaptım. M artı iki yediye eşit. M de buradan beşe eşit. Tamam mı? Cevabımız beş. Şimdi geldik buna. Bakın bu güzel bir soru. Bu fonksiyona birden çizilen teğet doğrusu fonksiyonu başka bir noktada daha kesmektedir. Buna göre K noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi farazi şöyle yapalım. bir x küp artı bir olsun. Hatta şöyle yapalım istersen. Böyle olsun. Tamam, tabii x küp artı birin böyle bir şey olmadığını ben de biliyorum bu arada. Böyle yapalım. Bir tane teğet doğrusu düşün. Bir tane doğru var burada. Bu D doğrusu olsun. Diyor ki x'e birden çizilen, yani bir veriyorum. Şurada bir verirsem bire ikiden çizdiğim doğru. Bunu başka bir noktada daha kesiyormuş. Bu noktanın koordinatları toplamını soruyor bize. Yani benim ne yapmam lazım? F ile f fonksiyonuyla teğet doğrusu arasında ortak çözüm kümesi bulmam lazım. Tamam mı? Ortak çözüm kümesi bulacağım. Şimdi bakın ben f fonksiyonunu bir kere noktayı buradan çiziyorum. Bana bir tek şu D doğrusunun eğimi lazım. D doğrusunun eğimi de fonksiyonun bir noktasındaki türevi demek aslında. Yani üç x kareye bir koyarsam eğim de üç. Normal aslında bir önceki videoda hatırlattığımız gibi doğru denklemi yazıyoruz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı üçe eşitmiş. Burada hemen içler dışlarımı yaptım. üç x eksi üç. Y buradan üç x artı bir. Bu teğet doğrusu. Bak teğet doğrusu, tamam mı? Şimdi bak ben bu D doğrusunu buldum. F fonksiyonunu biliyorum. Bunların eşitlendiği bir sonraki noktayı bulacağım. Yani x küp artı bir ile üç x eksi biri birbirine eşitlemeye çalışacağım. Şimdi tabii ki şu an bunlar birbirine bölünmüyor. Tabii burada birbirine bölebileceğiniz şekilde. Tabii normalde bir test sorusu olsa bu bir kitapta şıkları koyarak yerine şey yapabilirsiniz. Mesela şıklarda ne var? Eksi üç, eksi iki falan gibi sayılar var. Yerine koyduğunuzda aynı sayıyı vermesi lazım eşitlenmesi için. Ama biz burada farklı bir şey yapalım. Mesela x küp artı bir ile bu çarpanlarına ayrılmıyor. Ama ben hem buradan hem de buradan iki çıkarsam birbirine benzeyen bir şeyler gelir gibi gözüküyor. Bakın burası x küp eksi bir oldu. Bu da üç x eksi üç oldu. O zaman ben bunu x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir diye yazdım. Bir sonrakinde üç parantezinde x eksi bir diye yazdım. Bakın zaten x eksi bir, bir her iki denkleminde kökü. Dikkat edin. Zaten burada bunlar kesişiyor. O zaman bu birleri götürebilirim. Bu üçü de karşıya atabilirim. X kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Bu da x artı ikiye x eksi bir sıfır olacak. Buradan yine bir geldi. Zaten bir vardı. Demek ki diğer noktamız eksi ikiymiş. K noktasının apsisi eksi iki. Y'sini bulmak için isterseniz burada, isterseniz burada yerine koyun. Çünkü kesiştikleri için ikisi de aynı yere götürmek zorunda. O zaman ben hemen ne yapıyorum? Eksi ikiyi burada yerine koyarsam eksi yedi yapıyor. Koordinatları toplamımızda eksi dokuz olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Bence bu da gayet öğretici ve güzel bir soru idi diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burası da tamam. Şimdi geldik soru altıya. Bakın burada ters fonksiyonlu bir şey vermiş. Tabii ters fonksiyonlu bir şey vermesi bizim için bir şey ifade etmiyor abi. Bir kere soruda bildiklerimizi yazalım biz. F iki şuraya yazalım. F iki dörde eşit. F'in türevi iki. Kırmızı olan f fonksiyonuna ikiden çizdiğim teğet zaten mavi olan D doğrusu. Bu doğrunun eğimi dört bölü üç. dört bölü üç türevini yazdım abi. Tamam mı? Şimdi şöyle bir şey yapsak ters fonksiyon için. Biz ters fonksiyonda şunların yer değiştirebildiğini biliyor idik. Yer değiştirirsem f içinde bu sadece x'e eşit olacak. Şimdi her iki tarafın türevini alalım. Bak içinin türevi iki çarpı f türevi iki x çarpı h'ın türevi içinde f iki. Yazdım. Sağ tarafın türevi bir. E şimdi bakın ben zaten f ikileri biliyorsam x yerine bir veriyorum. X'e bir verdim. Dikkat edin. iki çarpı f türev iki Çarpı h'ın türevi içinde f iki. Bu da neye eşittir? Sağ tarafın türevi bir. Şimdi bakın f iki dörttü. Demek ki burası ne oldu? H türev dört oldu. Zaten bana bunu soruyordu bakın. Şurası yine bir kalsın. H türev dördü soruyordu. Dikkat edin, bunu soruyordu. Ben bunu burada buldum zaten. Tamam. Buraya bir yazarsam ne olacak? F türev iki olacak. Burası kaçtı? dört bölü üçtü. Burada yazalım. Burada dört bölü üç çarparsam sekiz bölü üç. sekiz bölü üç ile bunu çarpınca bir yapıyorsa o zaman ne diyeceğim? sekiz bölü üçün bu tam tersi. Çünkü çarpınca bir yapmış. Yani f'in h'ın türevi içinde dört üç bölü sekize eşit olacak sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Gayet iyi. Geldik bir sonraki sorumuza, yedinci soruya. Burada grafikte y eşittir karekök içerisinde x eksi dördü vermiş. Kareköklü ifadelerin yani bir reel sayı olarak tanımlanması için ondan sonra içinin ne olması gerekiyor? sıfır ya da sıfırdan büyük. Demek ki şurası kesinlikle dört olacak. Bu çok net. Daha sonra şöyle yapalım. Bu noktanın ne olduğunu bilmiyorum ben, bakın. Ben buraya A dersem hem teğetteki yani görüntüyle şurası eşit. Demek ki şurası ne olacak? Karekök içerisinde A eksi dört. Ve ama A da demeyeyim aslında buradaki K noktasının koordinatlarını vermiş bakın. Burası M. Burası da M eksi dört. Yani şu aslında karekök içerisinde M eksi dört demekmiş. Peki. O zaman ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Buradaki eğimi bulabilirim bakın. Şu f fonksiyonu gibi düşünürsek f'in türevi m, içinin türevi bölü iki tane kendisinden, bunu yazdım. Neye eşit? Şuradaki açının tanjantına. Buradaki açının tanjantı karşı bölü komşu m artı dört oldu. Dikkat edin. Karekök içerisinde bu bölü m artı dört oldu. Çünkü neden? Neden abi? Burası m birim, burası dört birim. Toplarsam m artı dört birim yapıyor. Tamam mı? Geldik buraya, içler dışlar yaptım. M artı dört. Bunları çarparsam iki tane karekökten çıktı m eksi dört. M artı dört, iki m eksi sekiz. Buradan da m'miz on iki çıktı. M on iki çıktı. Tamam mı? M'yi on iki olarak bulmuş olduk. Şimdi M on iki ise arkadaşlar N ne olacak? Karekök içerisinde on iki eksi dört yani karekök sekiz yani iki kök iki olacak. Benden M çarpı N'yi istiyordu. Yani on iki çarpı iki kök ikiden cevap yirmi dört kök iki yapacak. Sevgili arkadaşlar, aradığımız cevap yirmi dört kök iki olacak. Tamam mıyız? Güzel. Geldik buradaki örneğimize.
Şimdi şekilde D doğrusu f fonksiyonu x eşittir a'da teğetmiş. Tamam. Ve dikkat edin şurada bakın f'in türevi b diyor. B'den çektiğim teğet x eksenine paralel gidiyor bak bu. O zaman bir kere burası kesinlikle sıfır olacak. Kesin. Ve f'in türevi a dediğim şey de aslında D doğrusunun eğimi. Çünkü a'dan çektiğim teğet D zaten. Bak ne diyor? X eşittir a noktası D noktası teğettir diyor D doğrusu. O zaman şuradaki eğim D'nin eğimi zaten şuradaki açının tanjantı. Onu da bakın onu da şuradaki pembe üçgenden bulabilirsiniz. Pembe üçgendeki açının tanjant değeri üç bölü üçten bir. Yani f türev a birmiş. Buradan a'yı bulabiliriz. Bakın. O zaman bir eşittir üç a eksi beş. A buradan iki. Bunu da bulduk. O zaman bakın burası iki ise ben fonksiyona iki verdiğimde nereye gidecek? Buradaki açı kırk beş derece demek ki. Burası beş birimse burası da beş birim olacak. O zaman f türev iki zaten bir. F iki de beş. Bu tamam. Şimdi bakın şu fonksiyonun iki noktasındaki türevini soruyor. Çarpım türevi alacağız. Hemen alalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi diyelim buraya da çarpı birinci kare. X'e iki verdim. sekiz tane f iki, sekiz tane f türev iki. F türev iki zaten eğim D'nin eğimi birdi. Burası da beşti. kırk sekiz daha aradığımız doğru cevap kırk sekiz olarak bulunacak sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Geldik buradaki örneğimize. Şimdi böyle bir şey vermiş bize. Ne diyor? Bilmem ne noktasında teğettir diyor. Tamam. Burası tamam. Şimdi bir kere f üç altıymış. Bak burayı vermiş. X'e bir verirsem burası üçe gidiyor altı. Bunu vermesi bizim için çok kıymetli. Çünkü bana D doğrusunun eğimi her halükarda lazım. D doğrusunun eğimi bakın M D neye eşit aslında? iki tane f'in türevi üçe eşit. bir koydum. Aynı zamanda eksi bir tane g'nin türevi x eksi altıya eşit ki ben buraya da altı koyarsam bu da neye eşit oluyor zaten? üç koyarsam bakın şuraya da üç koyarsam g'nin türevi üçe eşit oluyor. D doğrusunun eğimini buldum bakın. D doğrusunun eğimi altı bölü üç yani iki. O zaman bu iki ise burası bir, burası da eksi iki oldu. Bak bunları bulduk. Şimdi bunları alıp aşağıda bir yerde tutalım şurada. Aslında soruyla işimiz bitti. Bunu verdiği için bize soru çok rahat bir şekilde işlemi götürdük. Şimdi bakın hx, h'ın türevini alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci fx eksi gx diyorum. Artı ikincinin türevi ikincinin türevi çarpı birinci. Ve x yerine üç koyuyorum bakın. altı tane f üç eksi g üç Artı dokuz tane f türev üç eksi g türev üç. Bunun cevabı bizim sorumuzun cevabı olacak. Şimdi G üçün kaç yaptığını da bilmiyoruz. Ama şuradaki açının tanjantının biz iki olduğunu biliyoruz. Yani burası üç birimse burası altı. Burası beş birimse burası on. O zaman ne yazabilirim? G üç on. F üçte altı. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum sevgili öğrenciler. Bakın bu, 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 bu. Soruda benim ihtiyacım olan her şey var şu an. O yüzden şuraya yaklaşıp şöyle işi bitirelim. F üç altı, G üç on, F türev üç bir, G türev üç eksi iki. Ne yaptı burası? altı çarpı eksi dört artı dokuz çarpı burası eksi eksi artı yapacak. dokuz çarpı üç. Eksi yirmi dört artı yirmi yediden aradığımız cevap üç olarak bulunmuş olacak. Bence bu da tam böyle Y K S ayarı bir deneme ayarı bir soru olmuş diye düşünüyorum. Anlaşıldı diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Çok güzel dokuz tane soruyu sizler için yorumlamaya çalıştım. Bir sonraki videoda teğet normal denklemleri ve bunların arasındaki ilişkiler ve bu şekilli sorulara yine ne yapacağız? Devam edeceğiz. Geometrik yorum son derece önemli. Bir soru çok yüksek ihtimalle çıkacaktı sınavda. Bir soru bizim için biliyorsunuz ki bir sorudan çok daha fazlası demek. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Türevin onuncu videosunda limit türev integral kampımızın bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.